Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizinle güncel çevre sorunlarına ait iki tane test çözeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar ozon tabakası ile ilgili bir soru. Ozon tabakasının delinmesi aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesine neden olmaz diye soruyor bize. A şıkkı ısı artar. Isı artar mı? Evet artar arkadaşlar. Çünkü ozon tabakasının delinmesiyle yeryüzüne daha fazla güneş ışığı iner ve filtreleme işlemi de daha az gerçekleşir. Bundan dolayı yeryüzü tabii ki arkadaşlar daha fazla ısınır. O yüzden ısı artar. Astım, bronşit gibi solunum yolu hastalıklarını arttırır. Doğru. Neden? Çünkü ozon tabakasının delinmesi arkadaşlar sebepleri hava kirliliğinin artmasıdır. Hava kirliliği arttığı için astım, bronşit gibi solunum yolu hastalıkları da artar. İnsanlarda güneş yanıkları artar. Doğru. Çünkü ozon tabakası biliyorsunuz güneş ışınlarının zararlı etkilerini filtrelize etme özelliğine sahip. Bu filtreleme özelliği azaldığından dolayı güneş yanıkları artabilir. Denizlerin su seviyesi yükselir. Evet arkadaşlar, çünkü küresel ısınmanın etkisiyle beraber denizlerin su seviyesi de yükselir. Diyor ki Edirne'de bitkiler mor ötesi ışınları soğurarak fotosentez yapar. Bu yanlış arkadaşlar, çünkü bitkiler sadece görünür ışıkta fotosentez tepkimelerini gerçekleştirirler. Geldik ikinci soruya. Diyor ki ekosistem dengesinin korunmasında olayların hangisinin artması olumsuz bir etkiye neden olmaz? Dökülen yapraklar bu olumsuz bir etkiye sebep olmaz arkadaşlar. Sera etkisi, evet sera etkisi artması biliyorsunuz diğer ismi limonluk etkisiydi. O zaman atmosferdeki karbondioksitin daha fazla arttığı ve güneşten gelen ışınların daha fazla tutulduğu ve ısınmanın, yeryüzündeki ısının arttığı anlamına gelir. Bu olumsuz bir etkiye sebep olur. Asit yağmurları, evet arkadaşlar bu da küresel ısınmanın etkisidir. Hava kirliliği artınca asit yağmurları oluşur. Bu da toprağın verimini azaltır diyoruz. Bundan dolayı etkisi olmaz dediği için cevabımız yalnız bir, yani Adana oluyor. Geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Ekosistemlerde kirliliklerinin hangileri sonucunda biyolojik birikim meydana gelir diye soruyor. Hava arkadaşlar, hava kirliliği biyolojik birikimin oluşmasına sebep olur. Su kirliliği biyolojik birikim oluşturur. Toprak arkadaşlar kirliliği biyolojik birikime neden olur. Ancak ses kirliliği arkadaşlar sebep olmaz. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki olaylardan hangisi içme sularındaki nitrit, nitrat ve amonyak miktarını arttırmaz diye soruyor.
Yoğun derecede gübre kullanımı, bu arttırır arkadaşlar. Bitki ve hayvanların çürümesi, bu da arttırır. Çünkü yapıda azotlu bileşikler olduğu için çürüdüğü zaman, çözündüğü zaman ne olur? Topraktaki azotlu bileşikler artar. Nitrit, nitrat da azotlu bir bileşik olduğu için arttırır. Kanalizasyonun toprak yüzeyine boşaltılması, bu da arttırır arkadaşlar. Bitkilerin fotosentezi, bu arttırmaz arkadaşlar. Bu zaten doğada her zaman devam eden bir tepkimedir diyoruz. Geldik 5. sorumuza. Bir tablo verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda çevre sorunlarından ortaya çıkan kirlilik çeşitleri ve bu kirlilik çeşitlerinin neden olduğu hastalıklar eşleştirilmiş. Buna göre eşleştirmelerden hangileri yer değiştirirse tablo doğru olarak düzenlenmiş olur diye bize soruyor. Şimdi su arkadaşlar sıtma hastalığına sebep olur mu? Evet, olabilir. Hava astım demiş arkadaşlar. Doğru. Hava kirliliği astıma sebep oluyor. Su kirliliği neden sıtma dedik? Çünkü dişi anofel cinsi sivrisinekler arkadaşlar böyle sulak bölgelerde bulunuyor. Bundan dolayı ne kadar böyle atık su varsa, ne kadar böyle kirli su varsa dişi anofel cinsi sivrisinek oralarda bulunduğu için sıtma hastalığına sebep olur diyebiliyoruz. Hava kirliliği de biliyorsunuz solunum yolu hastalıklarına sebep oluyor. Bronşit gibi, astım gibi hastalıklara. Ses kirliliği arkadaşlar genetik şifrenin bozulması. Bu olmaz. Çünkü ses kirliliği ne yapıyordu arkadaşlar? Diğer ismiyle gürültü kirliliği. Baş ağrısı yapıyor kişide, strese sebep oluyor, işitme kayıplarına yol açabilir. Bu doğru değildir. Radyasyon stres demiş. İşte bunu arkadaşlar o zaman 3'te 4'ü yer değiştirirsek ses kirliliğinin etkisi stres, radyasyon radyoaktif kirliliğin etkisi de genetik şifrenin bozulması şeklinde yer değiştirirsek doğru cevaba ulaşmış oluruz. O yüzden cevabımız ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Karbon ayak izi artışına aşağıdaki olaylarda hangisi neden olmaz diyor. Toplu taşıma araçlarını tercih etmemek. Evet arkadaşlar. Ağaçlandırma çalışmalarını arttırmak. Bu arkadaşlar tabii ki karbon ayak izine sebep olmaz. Çünkü bu ne yapıyor? Atmosferdeki karbondioksit oranını azaltıcı yönde etki yapar. Ancak toplu taşıma araçlarını tercih etmemek, besin tüketimini arttırmak, modaya uygun olarak kıyafet alımını fazlalaştırmak, evlerde ısınmak için kömür kullanımını tercih etmek. Bunlar arkadaşlar karbon ayak izini arttırıcı etkilerdir. Ancak ağaçlandırma çalışmalarını arttırmak bunlar arkadaşlar karbon ayak izini artmasına neden olmaz, azalmasına sebep olur diyoruz.
Geldik arkadaşlar 7. sorumuza. Su kirliliği ile ilgili bir soru. Diyor ki su kirliliği olaylarının hangilerine neden olmaktadır? Ötrofikasyon. Evet, kesinlikle arkadaşlar, hatırlıyorsanız ötrofikasyon suda suni gübrenin çok fazla birikmesi sonucunda, fosforlu maddenin, mineralin birikmesi sonucunda alg popülasyonun aşırı ve kontrolsüz bir şekilde çoğalmasıydı. Ve bu yüzden o göl tabakasının altında yaşayan balıkların ve diğer canlıların ölmesine sebep oluyordu. Asit yağmurları olmaz arkadaşlar. Çünkü asit yağmurları bir hava kirliliğinin etkisidir. Bulaşıcı hastalıklar, evet, bu da kolera gibi hastalıklar su kirliliğinin etkileridir diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar bir diğer sorumuza. 8. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisinin ekosistemlerin dengeli ve kararlı bir durumda devam etmesi üzerine etkisi yoktur diye soruyor. Suların temizlenmesi, sera gazlarının azaltılması, oksijen ve karbondioksit dengesinin kurulması. Bunlar hepsi arkadaşlar ekosistemin dengeli ve kararlı bir durumda devam etmesi üzerinde etkisi vardır. Toprağın verimli hale getirilmesi, bu da kesinlikle etkilidir. Ancak avlanma yasaklarının kaldırılması bununla ilgili değildir. Bundan dolayı cevabımız Denizli olur. Geldik 9. sorumuza. Bir ekosistemde ağaçların kesilmesi, suların kirletilmesi, kimyasalların kullanılması gibi durumlarına bağlı olarak ekosistem dengesi bozulur. Buna göre ekosistem dengesinin bozulmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en fazladır? Tabii ki arkadaşlar direkt cevap orada bağırıyor. Depremler, küresel ısınma, insanlar, doğal yangınlar, volkanik patlamalar. Tabii ki arkadaşlar çevreyi en çok kirleten kimlerdir? İnsanlardır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan olur. Geldik 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ekosistem dengesinin bozulmasını önleyecek tedbirlerden biri değildir? Tasarruflu ampul kullanmak. Evet arkadaşlar, tasarruflu ampul kullanmamız tabii ki iyi bir şey. Fosil yakıtının tüketimini arttırmak. Hayır arkadaşlar, fosil yakıtların tüketimini olabildiğince azaltmamız gerekiyor. Ne kadar az azaltırsak, ne kadar çok azaltırsak o kadar doğayı az kirletmiş, doğaya o kadar az zarar vermiş oluruz. Geldik arkadaşlar 11. sorumuza. Tarımda uygulamaların hangileri çevreye zarar vermez diye soruyor bize. Ürünlere zarar veren parazit, böcek gibi canlılara karşı ilaç kullanmak. Arkadaşlar bu çevreye, doğaya zarar verir ilaç kullanmak. O yüzden bunu eleyebiliriz. İnorganik madde bakımından zengin hayvansal gübre kullanmak. Evet, bu doğal bir ürün. O yüzden bunu kullanabiliriz. Baklagiller gibi toprağı azot yönünden zenginleştirecek bitkiler ekmek. Evet, bu da arkadaşlar toprağı azotça zenginleştirecek doğal bir yöntemdir. O yüzden bunu kullanabiliriz. Bundan dolayı cevabımız 2 ve 3 yani Edirne olur diyoruz. Geldik 12. sorumuza. Teknolojik gelişmeler ekosistemlerde olayların hangisine neden olduğu için bozulmalara sebep olabilir diyoruz arkadaşlar. Hayatımızı kolaylaştıran makinelerin icadı daha çok enerji kullanımına neden olmuştur. Evet arkadaşlar, doğru, bu teknolojik gelişme ne yapıyor? Bozulmalara sebep oluyor. Teknolojik araçların kullanımı doğada geri dönüşümlü olmayan zararlara yol açmaktadır. Evet arkadaşlar, kesinlikle geri dönüşümü olmuyor maalesef. Yeni teknolojik çalışmalar ve buluşlar hayatımızı kolaylaştırmıştır ama kolaylaştırdığı da bir gerçektir. Ama kolaylaştırması bozulmaya da engellemiyor maalesef. O yüzden bu önerme doğru değildir. Cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci testimizdeyiz ve birinci soruyla devam edelim. Dünya genelinde doğal ortamların ve biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliği açısından en büyük tehlike kentleşmedir arkadaşlar. Bu durum olaylarının hangilerine neden olmaktadır? Doğal yaşam alanlarının düzeninin bozulmasına, kentleşme doğal yaşam alanlarını bozmuştur arkadaşlar. Nüfusun artmasıyla doğal kaynakların tükenmesine doğru, doğal kaynaklarımız her geçen gün arkadaşlar azalmaktadır. Nüfus artışının yeni iş imkanları sağlamasına, bu arkadaşlar kentleşmenin tabii ki nüfus arttığı için kentleşme oluşuyor. Ama yeni iş imkanları değil, hatta işsizliği de beraberinde getirdiğinden bahsedebiliriz. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olur. İkinci sorudayız. Tarım arazilerinin verimin düşmesinde aşağıdaki olaylardan hangisinin etkisi yoktur diyor arkadaşlar. Fosil yakıtlar. Cevap direkt bağırıyor. Tabii ki fosil yakıtların arkadaşlar etkisi yoktur. Ama tabii ki tarım ilaçları, kimyasal gübreler, yanlış sulama teknikleri, bunlar arkadaşlar ne yapar? Verimin düşmesinde en belli başlı etkiye sahiptir. Doğal bir ekosistemin sürdürülebilirliğinin sağlanması için uygulamalarından hangileri gerçekleştirilmelidir? Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı. Kesinlikle arkadaşlar, yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi enerji kaynaklarını kullanmak çok önemli. Otlak ve meraların korunması için yasalar çıkartılmalı. Evet, kesinlikle yasalar çıkartılmalı. Yaşam alanları, habitatlar korunmalıdır. Fosil yakıtların kullanımının arttırılması. Hayır arkadaşlar, olabildiğince ne yapılması lazım? Fosil yakıtların kullanımının azaltılıyor olmasının gerekiyor. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 ve 2 yani Ceyhan oldu. Devam edelim arkadaşlar dördüncü sorudan. Hızlı nüfus artışı durumlarının hangileri neden olabilir diyor.
Doğal kaynakların hızla tükenmesine, tabii ki nüfus artarsa doğal kaynaklar daha hızlı tükenir. Biyolojik çeşitlilik arkadaşlar azalır. Bu da doğrudur. Habitat çeşitliliğinin artması, hayır, habitat çeşitliliğini ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Canlıların yaşam alanlarına daha fazla insanlar istila etmiş olur. Bundan dolayı canlıların doğal yaşam alanları azalır. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 yani Ceyhan olur. Geldik 5. sorumuza. Bozulmuş ekosistemlerin onarımında ve sürdürülebilirliğinde uygulamalarından hangileri yapılmalıdır diye soruyor. Toprağı azot bakımından zenginleştirmek için baklagiller ekilebilir. Evet arkadaşlar, çünkü baklagillerin kökünde özel bir bakteri cinsi var. Bu bakterimizin ismi Rhizobium cinsi bakteriler. Bunlar ne yapıyorlar? Havadaki serbest azotu alarak toprağa bağlıyorlar ve böylece toprak azot bakımından zenginleşmiş oluyor. Kentlerde doğal bitki örtüsüne yer verilmelidir. Evet arkadaşlar, doğal yaşam alanlarına mutlaka yer verilmesi gerekiyor. Tarım arazilerine yeni fabrikalar açılabilir. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Tam tersi, doğal yaşam alanlarının korunuyor olması gerekiyor. O yüzden cevabımız Bursa, yani 1 ve 2 oluyor. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemin sürdürülebilirliğinin tehlikeye sokan nedenlerden biri değildir? Kirlilik artışı tabii ki arkadaşlar tehlikeye sokan bir sebeptir. Ama geri dönüşüm arkadaşlar, geri dönüşüm bu ne yapıyor? Tekrar doğaya geri kazandırmaktır. O yüzden ekosistemin sürdürülürlüğü için iyi bir etkidir diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız Bursa oluyor. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Ekosistemin bozulmasının önlenmesi, onarımının sağlanması için aşağıdaki olaylardan hangileri yapılmalıdır şeklinde bir soru. Tükenebilir enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı. Evet, ne dedik? Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi. Teknolojik araç ve gereçler bilinçli kullanılmalıdır. Kesinlikle. Endüstrileşmiş tarıma ara verilerek geleneksel tarıma geçilmelidir. Hayır arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olur? 1 ve 2 olur. Geldik arkadaşlar 8. sorumuza. Çevrenin kalitesini yükseltmek, yüksek düzeyde tutarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için canlılığın ve yerkürenin devam ettirilmesine ne denir diye soruyor. Tabii ki arkadaşlar sürdürülebilirlik adı veriliyor. Demek ki çevrenin kalitesini yüksek tutmak, düzeyde tutarak gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için canlılığın ve yerkürenin devam ettirilmesine sürdürülebilirlik denir diyoruz. Geldik 9. sorumuza.
İnsan nüfusunun bazı bölgelerde hızlı artması, tarım alanlarının bozulmasına, yeni yerleşim merkezlerinin ve ticari bölgelerin kurulmasına, habitatların bölünmesine ve bozulmasına neden olmaktadır. Bu değişim sonuçlarının hangilerine neden olmuştur? Bazı türlerin farklı habitatlara taşınmasına, doğru. Çünkü yaşam alanı bulamayınca farklı habitatlara taşınmak zorunda kalmış olabilirler. Bitki ve hayvan çeşitliliğinin azalmasına, doğru. Habitatlar eğer yok olduysa tür çeşitliliği, biyoçeşitlilik ne olur arkadaşlar? Azalır. Ekosistemin sürdürülebilirliğinin bozulmasına, evet buna da sebep olmuştur. Bundan dolayı cevabımız Edirne olur. Geldik arkadaşlar 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi insan etkisiyle biyolojik çeşitliliği tehdit eden olaylardan değildir diyor. Hızlı kentleşme doğru, insan etkisiyle ne yapar? Biyolojik çeşitliliği azaltır. Meralardaki aşırı, aşırı otlatma, evet insan etkisiyle biyoçeşitliliği azaltır. Baraj yapımı çalışmaları, madenlerin aşırı kullanımı, gen bankalarının oluşturulması. Tabii ki arkadaşlar gen bankalarının oluşturulması, çünkü bu biyolojik çeşitliliğe olumlu yönde etki yapıyordu hatırlıyorsanız. Ne yapıyordu? Bazı özel bitkileri ya da hayvanları çevreye karşı, soğuğa karşı, aşırı sıcağa karşı, işte donmaya karşı gibi ya da bazı böcek türlerine karşı daha dirençli hale getiriyordu ve böylece o canlı türünün çevreye karşı daha dirençli olması sağlanarak türün çeşitliliği artmış oluyordu. O canlının tür devamlılığı sağlanmış oluyordu. Geldik arkadaşlar 11. soruya. Aşağıdaki canlılardan hangisinin ülkemizde nesli tükenmiştir? Ters lale, Akdeniz foku, safran, Hazar kaplanı, kelaynak kuşu. Cevap arkadaşlar Hazar kaplanıdır. Çünkü ülkemizde nesli tükenmiştir. Geldik arkadaşlar 12. soruya. Endemik tür, biyolojik çeşitlilik, gen merkezi ve biyokaçakçılık. Yukarıda gösterilen yapılandırılmış grifte ilgili seçeneklerden yargılarının hangisi doğrudur diye soruyor. A diyor yeryüzünde çok geniş alanlarda dağılım gösterir. Yanlış, çünkü endemik sadece belirli bölgede yaşayan canlı türleriydi. Bitki türleri de olabilirdi, hayvan türleri de olabilirdi. Sadece belirli bir bölgede yaşayabilen türdü. B sadece bitki çeşitliliğiyle sınırlıdır. Biyolojik çeşitlilik arkadaşlar sadece bitki değil, aynı zamanda hayvan çeşitliliği de olabilir. O yüzden sadece bitki olarak sınırlandırmak doğru değildir. C ülkemizde buğday bitkisi örnektir. Gen merkezi. Evet arkadaşlar, gen merkezlerinde ülkemizde buğday bitkisinin daha dirençli hale getirilmesi, soğuğa, sıcağa şeklinde gen merkezlerinde, bankalarında kullanılmaktadır. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek